üç, iki, bir. Ya ben keşke şu köpeği çeksene bir daha.
Hazır mıyız? Şu an tankın içindeyiz. Aşağı inmeye çalışıyoruz. Burada tankı görüyorsunuz. Aşağı iniyoruz. İnşallah düşmeyiz. Bir aksilik yaşamadan aşağı iniyoruz. Evet, ayın yirmi ikisine kadar etkinliğimiz devam edecek. Görüşmek üzere.
Birçok teknolojik aygıt.
Ne yapıyorsunuz ya? Arkadan geç. Arkadan geçme.
Destekçilerimiz.
Ya orayı kapat. Biz de devam.
<laughs> Kids. Bilimden savun... Yere bakmamam mı lazım? Tamam. Ama yere bakmazsam düşerim buradan.
Yok mu?
Öncelikle hoş geldiniz.
Bulduk, sağ olun.
Ee...
Söylerim günde bir kere. Yüzüm gülünce gülünce güneş doğar ya. Gözlerimi kısarım, günler açar bir anda.